Vallahi çekiyor. Sesli ama sesini de alıyor. E sesimi de alacak tabii canım. Bak oğlum o e, kameraya. Abi kameraya daha yavaş ver. Böyle fırt fırt dönme. Hepimiz böyle yavaş çekelim. Kızım de. Bir Nasılsın? Evet oğlum hadi Fatih bak kameraya. Bak bak kameraya bak. Teyze. <laughs> evet. Merhaba teyze. Merhaba teyze var ya yolda. 6-12 yani. Bak evet. orada televizyona çıkacağım onu. Sağlıklı bir gelecek için sizleri bekliyoruz. Türk Diş Hekimleri Birliği ve Kavga Sağlık Derneği ve Türk Diş Hekimleri Birliği ve Kavga Sağlık Derneği desteğiyle Türk Diş Hekimleri Birliği ve Kavga Eğitim

Lalayla lay lay, lalayla lay lay, lalayla lay lay. Amanin oğluma, amanin oğluma. Amanin oğluma. Ne yapayım? Giyindin mi Fatih? Ne yapayım? Ne yapayım? Hadi şarkı söyle bakalım. Hı? Hikmet teyze. Hı? Hikmet teyzem gelecek. Ne zaman? Buradan televizyondan Hikmet teyzem gelecek. Televizyondan gelecek Hikmet teyzen. Ne zaman? Yok, gelmeyecek ama. Yok, sen şarkı söyle hadi. Yok, ben şarkı söylemiyorum. Ama şarkı söyle bak, Özge ablan şarkı söylesin dedi. Söyleyebiliyor musun oğlum şarkı? şarkı? Söyleyebiliyor musun? Hadi bir şarkı söyle de görsünler. Yok. Ama sen biliyordun ha. Ben bilmiyorum. Ne ben yapıyorsun? Ben yapma şeyleri Söyledik de. İşte naz yapıyor. Hadi bir şarkı söyle oğlum, da Hı hı. He? Bakayım. Şuradan ne söylüyor? Hı? Ama bozuyorsun hep onları oynuyor oynaya ya. Şuradan yapmayayım Yapmaz Yapmazlar. Yani. hayır dediyse, yapmaz. Şuraya şey. Ha yalın. Hayır dediyse... Beni çekmesin ya. Bak bir buradan selam söyle Serap teyze de, Özge abla, sizi Vay bekliyorum be. ben de. Gelin ev, bize gelin de, değil mi? Hı. Hadi söyle ama bak oradan söyle, Serap teyzen sonra televizyondan seyretsin. Seni dinlesin. Kim gelsin Dur, bir? Kim gelsin bir? Teyzen, teyzen sen sen gelsin. Teyzen, sen söyleyeceksin, gel diyeceksin. Bir daha o, gelsin, bir daha. Bir daha gelsin. Gelsin de söyle de gelsin. Teyze gel Özge abla gelim de, değil mi? Söyle. Sen Hadi ne? söyle çek. Sen ki konuşmasını? Acele etme dur. Var da ben nasıl <laughs> söyle söyle gelim de. Ne? Teyze gelin de. Bir daha buyurun gelin de. Thank you.